Değiştireceğim. Ondan sonra ise çantamı hazırlayacağız. Of. Ne var ne? Şey ka- kaybediyoruz şuradalar. Yani nerede çanta? Şey ama ana! Lan! Anneciğim ne oldu? Kaç. Ne ya? Ne oldu sen ne diyorum ne oldu? Abi bekleyeceğiz şimdi burada. <laughs> Kötü kavga çıktı arkadaşlar, ne yapacağım bilmiyorum. Ben yarın giyeceğim şeyleri çıkarmam lazım. Benim bedende giyecek eşofmanım yok. Hepsi farklı renk. Arkadaşlar ben e, siyah eşofmanım yok. Her renk eşofmanım var ve siyah eşofmanım yok. Şaka mı? Bu bana bir şaka mı?
Oha lan, şaka mı?
Neyse arkadaşlar, yeni okulum, yeni hayat, yeni insanlar, yeni şeyler. New new new. Üstümü değiştireceğim.
Abi tabletim nerede?
Yedim.
Nerede hakikaten?
Yedim. Evet, tadı güzel duruyordu. Her şeye kızmana gerek yok. Beğenisi alabiliriz.
Komik değilsin.
<laughs> Ben gülüm. Ne biçim yemek.
Abla tabletimi verir misin ya? Nereye koydun?
Ya insanlar tablet yiyebilir. Bunu bu kadar şey yapma.
Abla tabletimi buraya taktım.
Ya ne bileyim ben yani, bana bağırıyorsun. Yok burada tablet mablet. Aa. Şimdi kremlerimi süreceğim. Çünkü arkadaşlar cildim bozulsun istemiyorum. Bunu sabah da söyledim. Çünkü yarın okul var ve okulda cildim hemen hemen bozuluyor. Okula da hazırlayacağız. Hazırlanacağız beraber. Bir kremimi süreyim. So we put... Baksanıza arkadaşlar, bunlar ne mesela? What is that? Mesela bu, bu zaten ayrı bir olay. Bu nedir onu hiç anlamadım. Canım kremim. Canım kremim diyorum. Başka da bir şey demiyorum. So, bu arada bugün gerçekten güzeldi. Özlem dedi ki kanka ben doğum günüm gibi hissetmiyorum. Bence gayet Özlem'in doğum günü gibiydi yani. Benim iki sene önceki doğum günüm gene A V M'deydi ve o gün, o doğum gününden beri hiçbir daha A V M'de yapmam çok kötüydü gerçekten. Kesinlikle bir restoranda kutlanmalı A V M'de olacaksa, bunu bugün çok iyi anladım. Nedenini <laughs> söyleyemeyeyim burada. YouTube'dayız, herkes görüyor arkadaşlar. Bunları, bunu söyleyemem. Şimdi neyse, şimdi story atacağım, post atacağım vesaire vesaire. Biraz daha saat dokuz buçuk Aynen. dokuz, dokuz buçuk sularında da e, çantamı hazırlar, yatağa yatar. Zaten bugün bayağı yorgunum gözlerimden. Baksın gözlerimden anlasın. Bu arada poz dinlemiyorum yani TikTok ve Instagram kitlesi beni ele geçirmiş durumda. Yani dinlemediğim şarkıları falan ezberliyorum. Garip bir döngüdeyim. Neyse. Bakın gözlerimden anlayın. Anlaşılıyor gözlerim. Şimdi Maru. Arkadaşlar görüşmek üzere. Burada ben tokaları çıkarmayacağım. Önüme gelmemesi saçlarımın çok iyi bir şeymiş. Arkadaşlar. Şimdi okulun ilk günü olduğu için ne hazırlamam gerektiğini tam bilmiyorum ve içinde az olacak sonuçta. Yani kitap yok, defter yok. Bu kalem kutusunu kullanacağım. Yemek koyacağım her şey şu an yanımda.
Abla ben yiyorum, deneyeceğim mi?
Sadece tadına bakayım mı?
Hı?
Tadına bakayım mı?
Bak. Değil mi?
Annem çok beğenmişti. Ben bu başka bir şeydi galiba da böyle bir şekli var.
Ben yemedim hayatımda hiç.
Belki budur. Bilmiyorum, çok güzel gözüküyor. Şuna bakın arkadaşlar. Deniz dondurma getirmiş, dondurma yiyeceğiz. Şimdi ben yiyeceğim, tepki vermeyeceğim, sonra sen yiyeceksin, tamam mı?
Tamam. Ama sen de bana kendi aldığın cookie'den vereceksin.
Çok ucunu. Zaten oğlum çok güzel onun tadı bu arada.
Nasıl? Ay, tepki vermedim mi? Güzel bence.
Değil mi? Dur bir kaşık daha. Hemen hazırlamaya başlayayım. İlk öncelikle e, direkt e, bu kalemimi koyacağım. Zaten bundan başka yok. O yüzden hani direkt bunu koyacağım. Bir seçenek yok başka. Büyük silgi koydum. Bir tane kurşun kalem koyayım. Mor temasında gidiyoruz. Normalde mor rengini hiç sevmem. Neden bilmiyorum. Her şey mor. Ben e, bunu koymak istiyorum. Çünkü bu sette daha güzel şeyler var. Şimdi alt çizme kalemlerini. Bu arada küçük küçük dedim. Bu bayağı kalemi alacak. Koyacağım. Koyacağım. Bunlardan bu ikisini koyacağım. Arkadaşlar bir ay bu kalemlik böyle kalacak size o kadar diyeyim. Bunda şu an mavi renk koyacağım. Böyle bir mavi kalem koymak istedim. Şöyle iki tane koymak istiyorum. Bir de kalem tıraş. Bir tane siyah tükenmez koyuyorum. Bu yeşil bir tane böyle tiklemek için alacağım, koyacağım. Aslında kırmızı koysam daha iyi olur ama kırmızının kapağı çok kötü. Pembe koyacağım. Bu arada bu kalemlik çok güzelmiş. Ben niye bu kadar şey yaptım? Bu kalemliği ben değiştirmem, bayağı iyi. Evet arkadaşlar e, böyle bir not defteri. Bunu öyle yarın not almak için kullanacağım. O yüzden hemen çantaya atıyoruz. E, cüzdan. Cüzdanıma annem para koyacak. Yağmurluk falan alırsam ince falan. Onları koyarım yani. O şekilde arkadaşlar okul formamızı göstereyim mi? Arkadaşlar pantolonun rengine bak. Ağlamak istiyorum. Neyse arkadaşlar pantolonum bu şekilde. Baggy.
Normalde böyle değil de biz farklı aldık yani. Oradakini giyseniz tight gibi bir şey ve iğrenç arkadaşlar. Bacağınız ince olsa kalın olsun herkese kötü duracak bir model. Çok kötü. Evet arkadaşlar, formam bu şekilde. Rengi ya üstü idare eder şimdi. Yani ayıp olmasın. Güzel yani. Altın hakkında düşündüklerimi söylemek istemiyorum burada. Neyse. Öyle. Hadi görüşürüz. Aa, bir dakika. Videoyu durdurun. Arkadaşlar videoyu durdurun. Aşağıda bir tane abone ol tuşu var. Ona şu an basmadıysanız lütfen gidip basabilir misiniz? Evet arkadaşlar. Şimdi Deniz'in çantasını hazırlıyoruz. Benim hazırladığım yetmedi. Şimdi Deniz'inkini hazırlayacağız.
Bunları koyacağız ilk olarak günümüzde.
Evet arkadaşlar, Deniz bir tane resim defteri koyuyor. Sanki dördüncü gündeymişiz gibi. Şöyle bir tane bir şey koyuyor. Aa, öyle böyle bir şey var arkadaşlar. Ne kadar süslü şeyleri var.
Şu anda.
Böyle bir şey var.
Ya açmıyorsun dedim ya.
<gasps>
Abla. Abla.
Dur dur dur, herkes merak etti. Biraz daha yapalım, gel.
Ya abla.
Deniz!
Abla.
Arkadaşlar size gösteriyorum, tamam bitti. Hadi arkadaşlar göstereceğim. Oha.
Aa, sen çıkart.
Arkadaşlar böyle bir kırmızı kalem var Deniz'in.
Şu mum boyaları koyacağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Deniz'in kalemlerini koyuyorum. Çünkü Deniz çok yavaş arkadaşlar. Deniz beklersek bu video bitmez. Arkadaşlar ya ben bu kızı sevmiyorum aslında da seviyor gibi yapıyorum. Annem her gün para veriyor bana. Deniz'e iltifat et, Deniz'i sev diye. Ben de para karşılığında Deniz'i seviyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yüz saat oldu ve Deniz hala çantasını hazırlayamadı. Benim çantamı almak gerekiyor. Bu arada Deniz hazırlarken benim de koymadığım şeyler aklıma geldi. Birincisi ben eskiden şey yapıyordum. Bu çantayla şey yapıyordum. Bir tane böyle peçete, ıslak mendil vesaire. Ondan bir tane böyle makyaj şey, bir tane böyle bir şey koyuyordum.
Ben peçete ve ıslak mendilimi bu videonun içinde gösteremeyeceğim maalesef.
Peçete, ıslak mendil, kolonya falan. Bunları bu arada bir gün getiriyordum, sonra yok oluyordu yani hiç getirmiyordum. Ben geziyordum. Peçetem var mı, kolonya var mı, ıslak mendil? İlk gün evet, sonra hayır diyordum full yani. Neyse hadi boş yapma kanka, at artık şu yüz atomluk.
Tamam.
Piu.
Abla öyle atmaz mısın?
Niyeymiş? Sanki yırtılacak.
Öyle atmanı istemiyorum.
Saçmalama be.
İkincisi bu. Bu. Sonra beşincisi bu.
Bence buraları kimse izlemedi.
Zaten kırpmayacak mısın kanka?
Bakın. Haydi.
Ay, çok çirkinim. Tövbe estağfurullah. Beni görmeyin. Okey arkadaşlar, ben hayatımda ilk defa alarmla uyandım.
Tam senin yanında. Aynen.
Bir şekilde alarmla uyanamayan bir insanım. Heyecandan uyandım. Çok merak, heyecan. Neyse arkadaşlar, saat sekiz buçuk. elli dakikada hazırlanma sürem var. Hiç boşuna oturup telefona bakmayacağım. Çünkü normalde okul günleri öyle yapıyorum ve on dakikada hazırlanmam gerekiyor. Yüzümü yıkamaya gidiyorum. Sonra da hazırlanmaya başlayacağız formalarımı. Şimdi düzleştiriciyi açtım, ısındı. Şimdi saçımı düzleştireceğim. Denizde saçını toplayacak. Örecek, bir şey yapacak. Siz de hızlı modda bizi izleyeceksiniz. Çünkü yavaş modda sıkılırsınız. <laughs> Çok konuşmam diye düşünüyorum. Hızlı moda alacağım.
Ben konuştum.
Ee, mikrofon takılmıyor zaten. Konuşmayacağım o yüzden. <laughs> Sabah uyandığımdan beri hiç mikrofon takmadım ama saçımı yaptıktan sonra takacağım. Ay, videonun her yerinde mikrofon takmak o kadar zor ki arkadaşlar. Özellikle dışarıda çekim yaparken aşırı zorlandım. Neyse. Şimdi hemen videoyu durdurup abone olmayı unutmuyorsunuz. Eğer buraya kadar videoyu izlediyseniz.
İzlemediyseniz
İzlemediyseniz burayı görmediler zaten. Neyse. Hızlı modda bizim saç yapışımızı izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi benim saçım bitti. Böyle oldu. Tam bitmedi yani, bitti sayılır aslında. Üstümü giyineceğim şimdi. Ondan sonra da e, şuraların üstünden bir daha geçeceğim. Şuradan, şuradan falan filan fıstık. Ve e, hazırlanmış olmam lazım.
benim saçım da bitti.
dokuzu yirmi geçe kapıda olacak şekilde hazırlanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Nasıl olmuşum? Bir okul kızıyım ya. Şaka mıdır? Dostlar. Ne oluyor bana? Dost.
Hazırlandık. Duygulandım şu an. <laughs> Nereden bir duygusallık yaşadım? What? Bu arada çanta uydu lan formama. Hiç uyacağını düşünmüyordum bu arada. Formayı da tokayla hallettim. Şöyle bir hazırlıktayız. Nasıl oğlum? Nasıl babuş? Bence oldu ya. Kapak fotoğrafı için de poz verdim. Tamam. O zaman sizi öpüyorum ve ben okula gidiyorum. Arkadaşlar benim şimdi aklıma geldi vlog. Tam okula gelmemize bir dakika kala vlog aklıma geldi. Da geldik sayılır. O şekilde heyecanlıyım. Değil mi baba? Konuş azıcık. Neyse arkadaşlarım inşallah otobüse binmiştir. Çünkü en son aradığımda hala otobüs bekliyorlardı. on beş dakika orada beklemek istemiyorum tek başıma. Bu şekilde. Şu an zaten orada tek başıma beklersem ya da direkt beklersem açacağım. Böyleli. Öptüm sizi çok kocaman. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ben sizi unuttum. Hem de bayağı unuttum. Sabah çektim en son dokuzda. Tamam. Bugünün hızlı özetini geçeceğim. Ve defterlerimizi yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, ben liseli oldum. Seninle her günüm ömre bedeldi. Gönül derinden bağladın beni. Unutmak mümkün mü? Liselim seni. Şaka, zaten iki tane kanki tuşumla aynı sınıftayım. Aynı okul, aynı sınıfa düştüm bir de.
Öyle bir söyledi ki niye düştüm ya ben yani.
Gerçek. Neyse arkadaşlar. Bu şekildeydi. <laughs> Günümü özetlemiş oldum. Arkadaşlar içeriye bir girdim. on, on bir, on ikinci sınıfların hepsi siyah. E, dokuzların hepsi yeşil. Herkes şu yeşil formaya giymiş. E, çünkü bu yeşil forma müfredata yeni geldi. Bütün okulların e, artık forma gibi forma giymesi lazım. Yani eşofman tişörtle kendi okulun forması olsa bile gelemiyorsun artık. O sadece beden günleri giyilebiliyormuş. Beyefendilerin isteğine bağlı. Neyse.
Ne oluyor oğlum?
Ne, ne oluyor?
Böyle böyle oluyor.
Işık alıyor. Işıklar olur öyle. Neyse arkadaşlar. Öyle bir şok yaşadım arkadaşlar. on sekiz yaşındaki insanlarla aynı okulda olduğumu düşününce bir garipsedim.
Evet.
on sekiz yani arabayla falan mı geliyor bunlar şimdi o kadar? <laughs> Neyse öyleli işte. Ee, işte ilk ders yanlış sınıfa girdim. Bir ders boyunca yanlış sınıftaydım. Sonra fark ettim. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bu sınıf, bu okul şimdi U ya böyle. Bilmiyorsunuz da U, U yani böyle. Yani şöyle ortası boş okulun, tamam mı? Merdivenle.
Şöyle kaydı dönen kaydırak gibi.
Neyse ondan sonra işte ben çıktım merdivenden tak tak tak.
Yuvarlak çiziyor.
dokuz I'dayım. Karşıda da zaten şöyle yani şey var. Yani görünüyor karşı koridor.
dokuzda mısın? dokuz C'de değil misin?
dokuz I'nın oraya çıktım, tamam mı? Karşıda da dokuz C gözüküyor. Ben dokuz C'deyim. Gittim orada aha dokuz C dedim. Döndüm. İlk sınıfa girdim. Çünkü karşıda ilk sınıf dokuz C gibi gözüküyor, tamam mı? Baktım dokuz C değilmiş.